En alt rafı yüz yirmi santim. Yüksekliği de kırk beş santim. üç tane H'ın toplamı kırk beş santim. O zaman her bir H kırk beşi üçe bölersek on beşer santim diyebiliriz. Bir ayakkabılık yapıyor. Raflar arasındaki yükseklikler eşit ve yükseklik her basamağı iki eşit parçaya böldüğüne göre bu ayakkabılık için en az kaç metre uzunluğunda levha olmalıdır? Evet, ayakkabılık olduğu için bakın bu bir ikizkenar üçgendir. Yani sol tarafıyla sağ tarafı eşittir. O zaman baktığım zaman ikizkenar üçgende indirilen dik, şurası diktir. Tabanı iki eşit parçaya böler. altmış altmış, yüz yirmi ikiye bölersek altmış altmış olur. O zaman bu dik üçgenin baktığımız zaman şu dik üçgenin sağ tarafına baktığımız zaman sağ tarafının uzunluğu kırk beş, tabanı da altmıştır. Evet, bu on beş çarpı üç, kırk beşi böyle yazıyoruz. altmışı on beş çarpı dört yazıyoruz. Bakın ne var? üç, dört, ne üçgeni var? beş. O zaman burası da on beş çarpı beş, yetmiş beş santimdir. Sağ taraf yetmiş beş, sol taraf da yetmiş beş santimdir. Evet, bunun için yetmiş beş artı yetmiş beş, yüz elli santimlik bir, e, yüz elli metrelik, e, bir şey kullanacağız. E, ayakkabılık için tahta kullanacağız. Bunu söyleyebiliriz. Cevap A seçeneğidir.